ABD'nin asıl gücünün kaynağı Avrupa'da olduğu gibi ülkemizde de Rusya ve Çin'le ilişkileri rafa kaldırmayı savunan ve her yere sızmış yığınla yerli Amerikan gramofonundan kaynaklanıyor. Türkiye 15 Temmuz destanı ile bu kirli ağı bir yere kadar çökertti. Bu bağlamda 15 Temmuz'un emperyal merkezde yol açtığı depremin domino etkisini şimdi Almanya ve Fransa başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesinde de görüyoruz. Sonuç olarak Avrupa'nın ABD'den daha otonom bir siyaset izlemesi Türkiye'nin elini güçlendirir. Fakat Avrupa'da olduğu gibi içimizdeki Amerikan etki ajanlarının nüfusunun hala kırılamadığını ve en kritik pozisyonların hala bu kesimlerin uhdesinde bulunduğunu da biliyoruz. Selamünaleyküm kardeşlerim. Kanalımıza abone olur ve bizi desteklerseniz sesimizin daha gür çıkmasına vesile olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı bizden esirgemeyin. Hadi başlayalım. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le diyalog sürecini başlatmayı planlayan Alman-Fransız girişimi ABD'nin taşeronu konumundaki Polonya ile İskandinav ve Baltık ülkeleri tarafından baltalandı. Rusya ile Avrupa Birliği arasında yeni bir sayfa açmayı hedefleyen Almanya Şansölyesi Angela Merkel ile Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un çağrısı 23-24 Haziran'daki Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde konsensüse varılamadığı için reddedildi. ABD Başkanı Joe Biden'ın Rus lider Putin'le 16 Haziran'da yaptığı 4 saatlik görüşmeye işaret eden Merkel, sadece Biden'ın Rusya lideriyle konuşması yetmez. ABD Başkanı'nın bize aktaracağı bilgilerle yetinemeyiz. Avrupa Birliği kendi bakışını doğrudan temasla elde etmeli diyerek Avrupa Birliği'nin de Rusya ile bağımsız şekilde görüşmesi gerektiğinin altını çizdi. Ne var ki 2 milyon 790 bin nüfuslu bulunan şehir devleti niteliğindeki Litvanya Cumhurbaşkanı Gitanas Nauseda, Avrupa Birliği'nin 83 milyonluk ülkesi Almanya ile 67 milyonluk ülkesi Fransa'nın talebini sert şekilde eleştirerek bu öneri biraz bal için ayı ile konuşmaya çalışmaya benzer çıkışında bulundu. İstanbul büyüklüğündeki 17 milyonluk Hollanda'nın Başbakanı Mark Rutte ise bırakın yüz yüze görüşmeyi, Putin'le aynı odada oturma düşüncesinin bile kendisinde tiksinti uyandırdığını söyleyecek kadar ileri gitti. Bazı Avrupa Birliği üyesi ülkelerin kraldan çok kralcı Rusya düşmanlıklarına sert tepki gösteren Fransa lideri Macron, masadaki liderlere Rusya komşumuz, Biden Putin'le görüşüyor. Şimdi size soruyorum. Biden Putin'le görüşmeden önce fikrinizi sordu mu? Size danıştı mı? Hayır, danışmadı. Ve sizler onları baş başa buluşurken gördünüz. Bu sizi şok etmedi mi? Biz gerçekten tuhafız demek zorunda kaldı. Bu tartışma aslında Almanya, Fransa, İtalya, İspanya, Portekiz, Macaristan, Bulgaristan ve Portekiz gibi Avrupa Birliği üyesi ülkelerin artık ABD'den bağımsız bir Rusya, Çin ve Türkiye politikası izlemek istediklerinin açık kanıtı. İşte bu yüzden ABD'nin jeopolitik istismarına karşı isyan eden bu ülkelerle Türkiye arasındaki stratejik empati giderek artıyor.
Birçok analistin de dile getirdiği gibi kimi Avrupalı liderler Türkiye'nin ABD'ye rağmen geliştirdiği Rusya ve Çin eksenli Asya açılımına büyük bir gıptayla bakıyor. Çünkü Rusya ve Çin'le bağımsız ilişkiye girmek ABD müttefiki ülkeler için tam bir ateşten gömlektir. Zira ABD korkusundan Putin ve Çin lideri Xi Jinping'e selam bile vermekten korkan Avrupalı liderleri göz önüne alınca Türkiye'nin Moskova ve Pekin'le geliştirdiği stratejik ilişkilerin Washington'da nasıl bir travmaya yol açtığı daha net anlaşılacaktır. ABD'nin asıl gücünün kaynağı Avrupa'da olduğu gibi ülkemizde de Rusya ve Çin'le ilişkileri rafa kaldırmaya savunan ve her yere sızmış yığınla yerli Amerikan gramofonundan kaynaklanıyor dedik ya başta. Türkiye 15 Temmuz destanı ile bu kirli ağı bir yere kadar çökertti. Bu bağlamda 15 Temmuz'un emperyal merkezde yol açtığı depremin domino etkisini şimdi Almanya ve Fransa başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesinde de görüyoruz. Sonuç olarak Avrupa'nın ABD'den daha otonom bir siyaset izlemesi Türkiye'nin elini güçlendirir. Fakat Avrupa'da olduğu gibi içimizdeki Amerikan etki ajanlarının nüfusunun hala kırılamadığını ve en kritik pozisyonların hala bu kesimlerin uhdesinde bulunduğunu da biliyoruz. Bu kısır döngü ülkemizin ve dünyanın geleceği konusunda bizi endişelendirmiyor değil. Ancak mücadele daha yeni başlıyor ve 15 Temmuz'un ruhuna sahip çıkanların zafere ulaşacağından hiç kuşkumuz yok. Gelelim bu konu etrafından içerideki etkilerine. Muhalefet ve besleme medyası 2 yıldır toplumu ekonomik kriz tellallığıyla korkutarak iktidarı erken seçime zorluyor. Kriz tellallığı yetmeyince salgında yeterli önlem alınmamasına ve aşının zamanında yapılmayacağına sarıldılar. Son haftalarda buna organize suç örgütü liderinin itirafları da eklendi ama sonuç yine değişmedi. Çünkü bütün bunlara rağmen Türkiye yeni yatırımlara devam ediyor. İhracatta rekora koşuyor ve kalkınma rakamları gelişmiş ülkeleri bile geride bırakıyordu. Bu durum doğal olarak kamuoyu yoklamalarına da yansıyor ve AK Parti ile CHP arasındaki oy farkı hala 12-15 puan olarak sürüyordu. Bu tablo sadece içerideki muhalefetin değil, dışarıdakilerin de ezberini bozuyordu. En başta ABD Başkanı Joe Biden ve ABD elitlerinin. Onlar bugüne kadar Başkan Erdoğan yönetimini devirmek için darbe dahil her şeyi yaptılar. Ancak başaramadılar. Şimdi yeniden kolları sıvayıp harekete geçtiler. Kimi ABD'de darbeci FETÖ'cülerle Demokrasi Derneği kuruyor, kimi mafyatik tipler üzerinden algı oluşturuyor, kimi de PKK ve DAEŞ gibi terör örgütleriyle ülke içini karıştırma hesabı yapıyor. Herhalde bütün bunlardan da umutlarını kestiler ki şimdi Pensilvanya'nın merkezinde olduğu kirli bir yöntemi devreye sokma hazırlığındalar. İlk duyduğumda inanamadım. Biliyorsunuz, FETÖ Türkiye'nin son 40 yılında devletin kılcal damarlarına kadar girdiği için olup bitenlere hakim bir yapıydı. Bu yüzden de planladığı 17-25 Aralık ve 15 Temmuz darbe girişimleri başarısız olunca önemli üst düzey FETÖ'cülerin büyük çoğunluğu yakalanmadan yurt dışına kaçtı. Şimdi bu kaçak FETÖ'cülerden 50'sinin Türkiye'ye dönüp teslim olacağı söyleniyor.
Öyle şey olur mu dediğinizi duyar gibiyim ama karşımızda dünyanın en şeytani örgütü, o örgütü kullanan karanlık bir yapı varsa her şey mümkün. İkisi de Türkiye'nin kaosa sürüklenmesi için her şeyi yapar. Tabii olayın asıl planlayıcısı ise FETÖ'yü de kullanan o karanlık yapı. Bu yüzden Rus muhalif Alexei Navalny örneği veriliyor. Denilen şu: FETÖ'nün önde gelen 50 ismi Türkiye'ye gönderilecek, adamlar tutuklanacak ve ülkede kaosun fitili ateşlenecek. Böylece bir yandan ABD ve Avrupa Birliği devrede olacak, gelen FETÖ'cülerin insan hakları gerekçe gösterilip Türkiye'ye yüklenilecek, diğer yandan örgütte cezaevindeki yandaşlarına sizi unutmadık mesajı verilecek. Benzer bir yaklaşımı Rus muhalif Navalny ile de denediler. O günlerde Profesör Doktor Hasan Köni şöyle bir değerlendirme yapmıştı. Şu anda ABD'deki yeni yönetim Rusya ile insan hakları konusunda ve Karadeniz'deki alanlarda mücadele edecek. Silahlanma yarışlarından sonra en pahalı olan şey bu. Böylece Rusların bu konulara odaklanması gerekecek. Son günlerde bir hayli gündem olan Trump'ın eski ulusal güvenlik danışmanı, Türkiye düşmanı neokon John Bolton'la FETÖ'cü eski CHP milletvekili Aykan Erdemir'in kurucusu oldukları Türkiye Demokrasi Projesi hayra alamet değil. Bu kirli hesabın bir parçası olarak kurulduğuna şüphe yok. Uzun süredir bu kirli yapıyla mücadele eden Kafkasya Vakfı Başkanı Hayati Küçük çok özel bir noktaya dikkat çekiyor. Kaç kişi gelir bilemem ama şunu yapacaklar. Hem Batı kamuoylarında bilinen hem de cezaevlerindeki örgüt militanlarına güven verecek isimler seçilecek. Mustafa Özcan, Mustafa Yeşil ve Ekrem Dumanlı gibi. Evet, bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bizi takip etmeye devam edin.